Merhaba, benim adım Kerem. Çok uzun süreden beri YouTube'a video atıyorum. iki bin on iki senesinden beri, hatta ondan önce de attığım vardı da onlar gizli, onları göremezsiniz şu an. Yani birçok şeyin gelip geçtiğini gördüm ama bir şey geçmedi. Geldi, duruyor hala ve gitmek bilmiyor ve her gün görüyoruz yani. Bu iki bin on dörtte gelen, ortaya çıkan bir şey ve artık o kadar çok soruluyor ki rüyalarıma giriyor abi. Kaçmaya çalışıyorum. Rüyalarımda yakalıyor beni bu soru. C M Punk döner mi? Kendi videolarımda sürekli soruluyor. Başka güreş kanallarının videosuna gidiyorum. Orada <laughs> soruluyor. Geçen gün dönerciye gittim. Aldım bir tane tavuk döner. Adam dedi ki ketçap mayonez olsun mu? Bir de C M Punk döner mi? Hani yeter artık dedim yani, yeter artık, ben bu soruyu cevaplayacağım dedim bu olayı yaşadıktan sonra. İşte buradayız. Şimdi bu soruyu cevaplamak için ama önce C M Punk'a genel olarak bir bakalım. Neden güreşe başlamış, neden W W E'ye girmiş, neden W W E'den ayrılmış? Bunları bir söyleyeyim ki size tatmin edici bir cevap verebileyim sonunda. Bu videoyu yaptığım tarihte kırk iki yaşında, yani yirmi altı Ekim bin dokuz yüz yetmiş sekiz Chicago doğumlu Philip Jack Brooks profesyonel güreş kariyerine bin dokuz yüz doksan dokuz yılında bağımsız güreş şirketlerinde başladı. C M Punk ring içinde hiçbir zaman teknik ve yetenek açısından iyi değildi. Hatta belki de özellikle en başlarda en kötülerinden biriydi bu alanlarda. Güreştiği son sene olan iki bin on dörtte bile Punk W W E'deki çoğu güreşçiden ring içinde geride kalıyordu. Onların tozunu yutuyordu. Ama önemli olan şey bu değildi. Çünkü C M Punk'ı C M Punk yapan şey bu değildi. Onu herkesten ayıran ve günümüzdeki en efsanevi güreşçilerden biri yapan şey onun hikaye anlatma yeteneğiydi. Maç içinde yaptığı hareketler, neden yaptığı, nasıl yaptığı, kestiği promolar, C M Punk neredeyse eşsizdi yani. Ona yetişebilen kimse yoktu. En başlarda C M Punk'ta çoğu şey yoktu. Bu mikrofon yeteneği, konuşma yeteneği, insanlardan duygusal tepki alma yeteneği, bu duygu nefret de olabilir, fark etmiyordu C M Punk için. İnsanların ses çıkardığından emin oluyordu ama en başından beri vardı yani. Ayrıca en başında C M Punk tabii ki de çok büyük bir güreş fanıydı. Kariyerinin son dönemlerine kadar da bu değişmedi. Güreşi bayağı seven biriydi. Hayalde bir gün WrestleMania'da main event maçına çıkmaktı. Gecenin son maçına, ana olayına. Kazansın kaybetsin hiç fark etmez. O sadece main event'e çıkmak istiyordu. Genç yaşta güreşe başladı. Her şeyini ona adadı. Ring içi yeteneği olarak kabul edilebilir bir seviyeye geldiğinde çoktan zaten mükemmel promolar kesebiliyordu. Mükemmel bir karakteri vardı ve mükemmel hikaye anlatabiliyordu Punk. Bu sebepten dolayı zaten Elon Musk'ın şu uzaya yolladığı jetten bile çok daha hızlı bir yükseliş gösterdi. Şimdi dedim ki bağımsız güreş şirketlerinde kariyerine başladı. Oraya biraz bakalım. bin dokuz yüz doksan dokuzdan iki bin beşe kadar C M Punk Amerika'da aklınıza gelebilecek her promosyonda yüzünü gösterdi.
P W G, T N A ve özellikle de Ring of Honor'da yaptı bu yüz gösterme eylemini Türkçe. <laughs> Tabii Amerika ile sınırlı kalmadı. Almanya'da W X W'de ve Japonya'da da güreşti. Hatta C M Punk Japonya güreşini çok severdi. Çok büyük ihtimalle bu yüzden eskiden kullandığı finisher'ı Keiji Muto'nun bulup ünlü yaptığı Shining Wizard'tı. Ring of Honor maçlarını izlerseniz görürsünüz. Shining Wizard'dan sonra da Kenta'nın hareketi olan G T S'i kullanmaya başladı hatta C M Punk. Yine Japon güreşini sevdiği için ve Kenta'yı da o zamanlar takip edip beğendiği için yapmış olma ihtimali bayağı yüksek. Çünkü G T S'i yapmadan önce Kenta'nın kullandığı strike kombosunu bile birebir yapıyordu. W W E'ye geldiğinde bile bunu yapmaya devam etti yani uzun süre. Kariyerin sonlarında yapmayı bıraktı da G T S'e devam ediyordu biliyorsunuz. Bu konu iki güreşçi yani Kenta ve C M Punk arasında hala kızgın bir nokta diye biliyorum. Kenta geçen Twitter'da diyordu yani C M Punk döner mi diye soruyorsunuz, gelsin ben onu bir döndüreyim diyordu yani, sinirliydi. Neyse, C M Punk Ring of Honor'da W W E'den önce kariyerinin en büyük ve en önemli anlarını yaşadı. Colt Cabana ile çok sağlam bir arkadaşlık kurdu. Eskiden sadece hardcore güreş fanlarının tanıdığı, bildiği ama bugün hepimizin neredeyse her hafta W W E televizyonunda gördüğü Daniel Bryan, Samoa Joe, A J Styles gibi isimlerle karşılaştı Ring of Honor'da. Ve iki bin beş yılında sonunda Ring of Honor kemerini ilk defa kazanmış oldu. Bunu yapar yapmaz yalnız şöyle dedi: Reisler bana müsaade, ben W W E'ye gidiyorum, sizin gibi indie izleyen çöpçü tayfayla takılmama gerek yok artık deyip gitti. YouTube'dan bu promoyu bulabilirsiniz. Full ben seviyorum, bayağı güzel bir promo. Ve bu promonun yapıldığı zamanlara geri dönersek aslında baktığımızda gerçekten önemli. Bir dönüm noktası yani güreş dünyası için. Neyse işte dedi hadi ben kaçtım reisler. Sonra bir sene zamanın N X T'si olan O V W'de takıldı. Ve hemen sonrasında da W W E'nin bitkisel yaşamda olan E C W şovunda yer almaya başladı C M Punk. Bu promo önemli demiştim ya az önce. Genel olarak olay önemli. Çünkü indilerden W W E'ye biri geliyordu. Bak bu şimdilerde hiç önemli değil. Neden? Mesela geçen Eli Drake gelmiş, benim ruhum duymaz. Şans eseri N X T izliyor olmasam ruhum duymaz yani. Çünkü W W E indileri silip süpürdü biliyorsunuz. Kim varsa aldı. Bütün hatta İngiltere güreş sahnesini aldı W W E. Ama eskiden böyle bir şey W W E'nin indilerden birisini alması çok nadirdi. O yüzden büyük bir olaydı yani. Ve diğer çoğu güreşçiye göre C M Punk gelir gelmez arkasında büyük bir fan kitlesiyle geldi. W W E de işini biliyor ki Punk'ı daha çok hardcore kitlenin izlediği E C W'ye aldı ve Punk E C W'ye gelir gelmez orada krallar gibi yaşadı. Çünkü adamı adam akıllı getirdiler. Bir main eventer'mış gibi getirdiler. Kısa sürede E C W kemerini aldı. Johnny Nitro ile defalarca, yüz binlerce kez maç yaptı. E C W'de C M Punk inanılmaz büyük işler yapmasa da fan kitlesini büyütmeye devam ediyordu. Sonra bir ara Punk böyle E C W'nin arka alanında işte ıslık çala çala gezinirken gülümseyerek Vince bir anda karşısına çıkıyor, diyor ki WrestleMania yirmi dört Money in the Bank maçına çıkıyorsun reis. Punk da bu maça çıkıyor. Çıkmakla kalmayıp bu maçı kazanıyor. Bu maçı kazandıktan kısa bir süre sonra da E C W'yu geride bırakıyor. Hatta öyle bir bırakıyor ki yeni gittiği brand olan SmackDown'a gelir gelmez neredeyse dünya şampiyonluğunu, dünya ağır siklet şampiyonluğunu kazanıyor. Bununla birlikte C M Punk kariyerinde yepyeni bir seviyeye geliyor. Bu da yetmezmiş gibi bir Money in the Bank maçına daha çıkıyor. Onu da kazanıyor ve bu sefer ölmüş bitmiş Jeff Hardy'den acımasızca tekrar dünya ağır siklet kemerini alıyor. Tabi burada tek önemli olan şey Jeff Hardy'yi yenmesi, dünya kemerini alması değil, ondan sonra Jeff Hardy ile girdiği düşmanlık da bir o kadar önemli. SmackDown'da C M Punk'ı ilk defa gören insanlara "Aa evet abi, C M Punk main eventer'mış" dedirten bir feud. Ve çoğu insanı ondan nefret ettiren bir feud. Ah keşke bunun şöyle detaylı bir videosu olsaydı ballandıra ballandıra anlatan, ama yok herhalde ya, Allah kahretsin bu YouTube'u. Şu noktada Punk'ın kariyerine baktığımızda Punk hayaline inanılmaz yaklaşmıştı. SmackDown'a gelmiş, Ağır siklet kemerini almış, main event feudlarına giriyor. E o zaman WrestleMania main event'i de fazla uzak değildir diye düşünmeye başlamış olabilirsiniz P V cahiliyseniz. Neyse, kızacaktım size P V cahilisiniz diye de kızmıyorum. Burada öğretmek için varım bugün. Arkadaşlar, o zaman Dünya Ağır Siklet kemerini almak sizi bir main event olarak gösterebilirdi de daha çok main event'e yakındınız. Upper mid card'dır diyebiliriz. Neden? Çünkü o zamanın main eventer'ı John Cena'ydı, Randy Orton'du, Triple H'ti, Edge'di, Batista'ydı. Yani dünya kemerini alırsanız sahte main eventer oluyorsunuz bir nevi. O zamanlar almanız gereken kemer W W E şampiyonluğuydu. Çünkü W W E kime W W E şampiyonluğunu verirse genelde onun arkasında oluyordu. Ha sen benim starımsın. Introda sen olacaksın. Conan'a, Jimmy Fallon'a falan sen çıkacaksın. Anlatabiliyor muyum? Yani C M Punk o istediği seviyede değildi aslında. Punk da bunu biliyordu. Dedi sıkıntı yok. Ben yıllardır kıçımı yırtıyorum zaten. Buralara kadar gelmişiz. Biraz daha gideriz. Öyle şeyler yaparım ki beni de Cena gibi görürsünüz. Beni de Orton gibi görürsünüz. Ben de gerçek anlamda bir main eventer olurum. Derken Straight Edge Society'yi kurdu. Rey Mysterio ile falan feud'e girdi. Ve şıpıdık yıl oldu iki bin on bir. Hala istediği noktaya gelemeyen, hak ettiğini almadığını düşünen C M Punk ciddi anlamda W W E'den ayrılmayı düşünüyordu. iki bin on bir senesinde anlaşması da bitmek üzereydi W W E ile. Ama o sene hepimizin bildiği gibi çok beklenmedik mucizevi bir şey oldu. The Pipe Bomb. Bu Pipe Bomb promosu o kadar büyük bir promoydu ki on yıldır güreş izlemeyen insanları güreşe geri döndürdü. Yıllardır mainstream olarak görülmeyen, mazide kalmış olarak görülen pro wrestling'i tekrar gündeme getirdi. Tek başına sadece beş dakika içinde C M Punk Oturduğu yerden iki üç kelime ederek bunu başardı. Daha sonrasında Cena versus Punk'ı gördük. Daha sonrasında Punk'ın W W E kemerini almasını gördük. Bu da mükemmel bir olaydı ve burada ben kendimi anlatmak isterdim de video otuz dakika olsun istemiyorum, kısa olsun istiyorum. Keşke bunu anlatan bir video olsaydı başka. Ah be, yok herhalde. Neyse, ne yapacaksın? C M Punk bu yaptıklarıyla tüm güreş dünyasını, hatta bütün dünyayı kasıp kavursa da Punk'ın W W E'ye geldiği ilk günden beri onunla dalga geçen H B K ve kankası Triple H dedi ki bu böyle olmaz. Michaels, şey Triple H dedi ki Michaels'a git, git göm şunu. Aa, bir dakika kanka, sen güreşemiyorsun. O zaman şeyi getirsene. Benim, ee, benim küreği getirsene. Michaels bu kürek mi reis? Ha, aynen bu kürek, getir getir, altın olanı getir. Dedi ve C M Punk'ı bir güzel gömdü. Momentumunu bitirmek için, yok etmek için her şeyi yaptılar. Punk W W E kemerini kazandı, W W E'den ayrıldı. İki salise sonra W W E'ye geri döndü. Hiç heyecan verici bir şey yapmadılar bu hikayeyle. Yapabilirlerdi, birçok şey yapabilirlerdi. En sıkıcı yollardan birini tercih ettiler. Daha sonra dediğim gibi Triple H çıkardı zaten küreği. Night of Champions'da C M Punk'ın momentumunu düşürmek için. Basbayağı adam bildiğin emekliydi, emeklilikten çıktı. C M Punk'ı gömdü, emekliliğe geri gitti. Ama W W E neden bilmiyorum. Elinden gelen her şeyi denese de. Yani bir garezi var. Huysuz damat Triple H'in bir garezi var yani. Vince de o kadar sevmiyor. Ama başaramadılar abi. Gömmeyi denediler, başaramadılar. Evet, momentumunu belki de çok düşürdüler. Belki de yüzde ellisini yüzde altmışını falan kestiler Punk'ın momentumunun. Ama o bile yetmedi. Çünkü Punk gerçekten güreşteki en ikonik anlardan birini yaratmıştı Pipe Bomb promosuyla. Artık kaçarı yoktu W W E'nin. İnsanlar W W E Punk'ı öyle görmese de güreş izleyicileri, güreş dünyası artık C M Punk'ı tıpkı John Cena gibi, Shawn Michaels gibi, Triple H gibi, Undertaker gibi, Randy Orton gibi bir main eventer. Gerçek anlamda bir main eventer olarak görüyordu. Yıllar geçmeye devam etti. Punk özel hayatını, vücudunu W W E için feda etmeye devam etti. İnanılmaz acılar çekerken, hastalıklıyken bile canını dişine takıp güreşmeye, güzel hikayeler anlatmaya devam etti. Hatta iki bin on üç senesinde Brock Lesnar'la mükemmel Beast versus. The Best maçı vardır SummerSlam'da, izlemenizi tavsiye ederim. Bunca şeyden sonra yine mükemmel işler çıkaran <laughs> C M Punk'a W W E nasıl cevap verdi peki? Mesela şöyle cevap verdi. dört yüz otuz dört günlük şampiyonluk saltanatını WrestleMania'dan çok kısa bir süre önce The Rock'a bitirtip Punk'ın yüzüne tükürerek. Bakın, adamın tek isteği WrestleMania'da main event'e çıkmak. Kaybedebilir ama main event'e çıkmak istiyor. Bir ay önce tamamıyla bütün şansını yok ediyorlar C M Punk'ın. dört yüz otuz dört günlük efsanevi kemer saltanatını yok ediyorlar. Yani C M Punk The Rock'a kaybetse de kazansa da çok rahat WrestleMania Main Event'ine bir şekilde yazılırdı. Senaryoyu yazardın, koyardın onu. Asla da sırıtmazdı zaten. Bütün güreş fanlarının görmek istediği şey de buydu. Sadece C M Punk'ın değil. Ama yapmadılar. Sonra Adam sakatım dedi mesela. Enfeksiyonum var dedi. Vince Reis de dedi ki tamam o zaman hadi bu hafta gelme ama iki, iki hafta sonra geliyorsun. İki, hatta iki hafta çok oldu. Üç gün sonra geliyorsun. Ryback'le masa maçım var. İnşallah bir yerine bir şey olmaz yani. Ha? <laughs> Falan dedi yani.
I don't even know if I want to cover the Ryback stuff. That took twenty years off my fucking life.
Daha sonra ne bileyim Undertaker'la maç yaptı C M Punk WrestleMania'da. Taker hak ettiği gibi tabi bol miktarda para verdiler. Punk'a da bir tane balık kraker verdiler işte. <laughs> Dediler hadi bu sana yeter. Punk da doğal olarak yuh be kardeşim dedi. Bu ve bu gibi birçok sebepten dolayı güreşe olan sevgisini tamamıyla kaybetti. Ve bu olaylar iki bin on dört Royal Rumble maçı, daha doğrusu Royal Rumble gecesinde patlak verdi. Punk artık boştu abi. Güreşe karşı boştu. Bir şey hissetmiyordu. Daha doğrusu hissediyordu ama hissettiği tek şey acı, sinir, öfke. Adamın aklı şöyle çalışıyordu yani. Kane'den çok slam yediği an var ya Punk'ın. Abi hani böyle işi kim ben? Bırakıyorum. Bırakıyorum. Yani Punk'ın aklından direkt bunlar geçmiştir büyük ihtimalle. Zaten halinden, yüzünden, gözünden anlaşılıyordu. E ne oldu? Royal Rumble olayı bitti. Herkes de Punk'ın gelmediğini, W W E'den ayrıldığını falan öğrenmeye başladı. İnternet üzerinden tabii ki. Derken hani ne oluyor bu gerçek mi falan derken Colt Cabana yeni bir podcast yaptı. The Art of Wrestling. Daha doğrusu yeni bir bölüm yaptı o podcast için. C M Punk'a dedi ki mic sende, buyur konuş, istediğini söyle dedi Punk'a. Punk da bütün W W E ile alakalı olan sorunlarını teker teker anlattı. Ve bu sorunların arasında hani büyük olanları ben size az önce saydım zaten. Yine de İngilizceniz varsa yüzde yüz gidip bu podcast'i dinlemenizi tavsiye ederim. Ben ilk çıktığı zaman dinlemiştim falan böyle. Mükemmel eğlenceli bir şeydi yani. Çünkü güreş dünyası için yine tarihi bir andı. Tarihi bir olaydı bu podcast. Sadece güreş dünyası için değil, C M Punk için de öyleydi. Çünkü bu podcast sonrası C M Punk'a dava açtı W W E. Hatta uslu durmayan Vince ve huysuz damat Triple H, C M Punk'a W W E'den atıldığını bildiren mesajı tam olarak C M Punk'ın A J Lee ile evlilik gününde gönderdi. Evlilik gününde. Fazla detaya girmedim. Dediğim gibi bu video altmış dakika olmasın diye. Ama az önce söylediğim cümleden bile W W E'nin nasıl bir şirket olduğunu bence anlayabilirsiniz. Ya Punk ne yapmış bilmiyorum yani W W E'ye belki gitmeden önce hani arka alanda böyle Royal Rumble gecesi herkesin anasını avradına sövmüş olabilir de neden yani ne bileyim. Yine aylar yıllar geçti. Punk W W E ile olan davasını kazandı. Tam nefes alayım derken yalnız bu sefer de yıllar yılı kankası olan Ring of Honor'dan beri, belki ondan daha da önce kim bilir. <laughs> Araştırmadım orayı. Neyse önemli değil. Neden biliyor musunuz abi? Kol-, önemli olan şu Colt Cabana şerefsizi Daha W W E'den savaştan çıkmış Punk'a dava açtı. Bir bıçak da Brutus'ten geldi. Tabii bütün bunlar olurken aynı zamanda C M Punk'a nereye giderse gitsin aynı soru yöneltiliyordu. Kimle röportaj yaparsa yapsın aynı soru yöneltiliyordu. Adam endoplazmik retikulumla alakalı bir röportajda bulunsa bile soru dönüp dolaşıp C M Punk neden W W E'den ayrıldın, W W E'ye döneceğim mi? Güreşe döneceğim mi? Bunu sorup durdular Punk'a yıllarca. Sormaya da devam edecekler yani. Ben olsam kafayı yerdim. C M Punk nasıl hala böyle çıldırmamış hiç bilmiyorum. Devam edecek olursak bahsetmek istediğim son şey şu. W W E'den ayrıldığından beri Punk Pro Wrestling ile alakalı neler yaptı? Birçok şey yaptı aslında. Yeni bir filmi çıktığında veya comic book yazıyor. Çizgi roman falan yazıyordu. Onun reklamını yapmak için hemen Twitter'da W W E'ye döneyim mi, döneyim mi falan yapıp böyle Twitter hesabına dikkat çekip hemen filmini, reklamını yapıyordu şerefsiz Punk. Sonra bir ara e, engelli olan bir güreşçi vardı. Ona iltifatta bulunmak için ringe çıktı ve promo kesti. Bir ara maske giyip birine G T S vurup kaçtı falan filan. Starrcast'te bir röportaj verdi. Çok önemli bir röportajdı. Çoğu bilmediğimiz hoş şeylerden bahsetti. Ve o röportaj kesinlikle iki bin on dörtten beri Punk'ın Pro Wrestling ile alakalı verdiği adam akıllı ilk röportajdı yani bence. Hatta onun promosyon videosunda demişti ki lan güreş çok can yakıyormuş, ben niye güreşiyormuşum acaba falan. W W E'ye döndü sonunda, çok mutlu olduk. Bir baktık W W E backstage'miş, Allah kahretsin dedik, uykuya geri yattık falan. Beklemeye tekrar başladık, devam ettik ya da. En yakın zamanda da C M Punk iki şey yaptı. W W E Backstage'de de zaten çok iyi arkadaşı olduğu belli olan Renee Young, Renee Paquette gerçek ismi. Onun podcastine katıldı ve Renee Young sağlam bir eleman olduğu için Punk'tan çok güzel cevaplar aldı. Klasik soruyu sordu. Geri dönecek misin? Niye dönersin? Ee, C M Punk'ın buna verdiği cevaba geri döneceğim de bundan önce en güncel olarak C M Punk'ın ne yaptığını söyleyeyim. Stephen Amell'le, yani Green Arrow'un aktörüyle şimdi Heels, Heel Stars diye bir e, pro wrestling şovunda. Ama televizyon şovu gibi, Glow gibi. Bu arada Glow'un yazarlarından biri kim biliyor musunuz? C M Punk'ın karısı A J Lee. Burada bir trend görüyor musunuz yalnız? Yani bunun gibi aslında birçok olay var da görmeniz de zor çünkü biraz daha fazla örnek vermem gerekiyor da direkt şunu diyeyim size. Punk yıllar geçtikçe Pro Wrestling'de çok daha haşır neşir olmaya başlıyor. İlk iki bin on dörtteki röportajlarına bakarsanız ben Pro Wrestling'e asla dönmeyeceğim. Böyle şeyler diyordu. Kesinlikle hiç konuşmak istemiyordu Pro Wrestling hakkında. Tamamıyla uzaklaştırmıştı kendini. Daha çok U F C'ye odaklanıyordu. Son birkaç yıldır ama ne bileyim Will Ospreay'den bahsetti. Onunla maç yapmak isterdim belki falan, bu tarz şeyler söyledi. Pro Wrestling'le alakalı e, projelerde bulunmaya başladı. W W E Backstage şimdi Top Heels, Heel Stars ya da <laughs> şovun ismi her neyse. Bunlardan da bu arada hepsinden daha önemlisi Renee Paquette e, podcastinde, e, Oral Sessions with Renee Paquette podcastinde e, sarf ettiği sözler. Şunu dedi. Öncelikle Renee Young sordu.
Dedi ki W W E'ye ne zaman döneceksin? Hani bu soruyu sormak istemiyorum sana, klasik bir soru ama hani dönecek misin? Ya da güreşe ne zaman döneceksin? Güreşe dönmen için ne yapmalı gerekiyor hani insanların? Punk da şunu dedi. Beni güreşe iki şey döndürür. Bir, ya bana mükemmel bir senaryo vereceksin. O kadar güzel olacak ki ağzımın suyu akacak. Ben, ben bu senaryoda bulunmak zorundayım diyeceğim. Bu bir. Ya da iki, bana kamyon dolusu parayla geleceksin. Kim ona hayır diyebilir ki? Arkadaşlar bütün bunlara baktığımızda sonunda, artık sonunda yirmi dakikanın sonunda ben size cevabımı verebilirim. C M Punk döner mi sorusuna. Evet. Evet, C M Punk döner. Dönecek hatta, ben buna inanıyorum. Ve nereye dönecek biliyor musunuz? W W E'ye. Ya da belki A E W'ye. Olması imkansız ama Ring of Honor veya New Japan'da olabilir de sanmıyorum. Sanmıyorum. Ya W W E ya A E W, bunların arasından da W W E olacağını düşünüyorum. Çünkü W W E mesela Big Show'un gitmesine izin verdi de umursamıyorlardı zaten Big Show'u. Neden sonra iyi davranmıyorlardı bilmiyorum neden. Ama mesela Undertaker yavaş yavaş açılım politikası izliyordu. <laughs> Böyle röportaj veriyordu herkese, her yere çıkmaya başlamıştı falan filan. Çok belliydi. Starrcast'e çıkacaktı hatta. Çok rahat başka yerde güreşebilirdi Undertaker. W W E bunu gördü. Tak, Undertaker'a hayvan gibi para verdi. Tamam, kitledi Undertaker yani. C M Punk'a da aynısını yapacaklarını düşünüyorum. Yani A E W hani tam Tony Khan ailesi falan milyarder de o kadar büyük yatırım yapabilirler mi? W W E geçecek bir yatırım yapabilirler mi acaba? Böyle bir şey yapacaklarsa tabii ki de C M Punk'a yaparlar çünkü yolsa elektrik olarak geri gelir yani C M Punk'ın A E W'de olması da. Ben W W E'nin böyle canavar modunu açıp bütün servetini C M Punk'a yatırabileceğini düşünüyorum. Hatta bunu yapmazsa şaşırırım çünkü bak Triple H ve Vince bir anda C M Punk'ı sevmeyecek böyle. Ama adamlar, e, iş açısından düşünecekler. Ve A E W'nin C M Punk'ı alması imkansız demiyorum. Belki daha iyi bir senaryo ve öküz gibi para sunarlarsa C M Punk'a W W E'nin yaptığından C M Punk belki de oraya gider. Hatta genel olarak C M Punk'ın nasıl bir güreşçi olduğuna bakarsak, indilerden gelme bir güreşçi olduğuna bakarsak, çoğu insanla büyük ihtimalle A E W'deki çoğu insanla arkadaş olmasına bakarsak, bu faktörleri göz önünde bulundurursak, genel olarak A E W'nin bu arada güreşçilere daha iyi davranmasına falan bakarsak, yani kesinlikle dediğim gibi A E W'ye gitme ihtimali de olabilir de sırf W W E'ye orta parmak çekmek için. Ben düşünüyorum ki abi W W E bildiğin hani Suudi Arabistan'dan aldığı pay-per-view parasını yüz elli milyon doları mesela C M Punk'a verse kim gitmez ki yani? Ve Punk W W E'yi sevmiyor. Tamam, hani W W E Punk'ı sevmiyor falan. Onun sebebini açıkladım. Konu iş olunca W W E umursamaz dedim. Punk niye W W E'ye gider? Para için gider. Konu iş olunca Punk da umursamaz. Yani bakın arkadaşlar, Edge'in, Christian'ın, Bret Hart'ın, Sting'in, Ultimate Warrior'ın bile onca şeyden sonra, sakatlıktan sonra, nefretten sonra falan filan mucizevi şekilde Daniel Bryan'ın geri döndüğü böyle hiç beklemediğimiz bu mucizeler olduktan sonra yani C M Punk'ın güreşe dönmediği bir dünya düşünemiyorum ben. Adam daha kırk iki yaşında, ring içi stili çılgın değil. Çok rahat elli yaşında olsa bile yapabilir. Güzel maçlar çıkarabilir. Gayet Edge gibi kullanabilirler adamı C M Punk'ı yani.
O yüzden arkadaşlar, C M Punk döner mi sorusuna bir kez daha cevap veriyorum. Evet, döner. Kesinlikle döneceğine inanıyorum Pro Wrestling'e. W W E'ye döneceğini düşünüyorum ama tabii yanılıyor olabilirim. Bundan yüzde yüz emin değilim. Bu farklı olabilir. Ama benim içimden bir ses bu W W E'de olacak diyor. Bununla birlikte bu videomuzun sonuna geldik. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Videoyu beğendiniz mi? Uğraştım bununla biraz. İş güzel olmuştur. Boşuna uğraşmamışımdır. Like atmayı unutmayın beğendiyseniz. Katıl butonuna basarak bana destek olabilirsiniz. O kadar. Bir de kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın. Hadi görüşürüz.